Arkadaşlar ben Sevilay. Bakın 4 parçamı 39'ar santimden 4 parçamı oluşturdum ve bu 4 parçayı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın henüz herhangi bir işlem yapmadım. Sadece yerleşimini bu şekilde yapıyorum. Ve daha sonra bakın ipimi elime alıyorum. Bu arada istediğiniz renkte örebilirsiniz. İki renk yapabilirsiniz. Bunu hiç fark etmiyor tercihinize göre. Yani siz nasıl istiyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Bakın bunu bu şekilde yaptıktan sonra nasıl birleştiriyoruz? Onu göstereyim sizlere. Bakın ipimi elime aldım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi sabitliyorum. Bakın bir zincir çekiyorum. İpimi sabitliyorum. Daha sonra bakın şu iki parçamı elime alıyorum. Bakın aynen koyduğum şekilde. Burası benim örgümün dış tarafı, yani görünen tarafı olacak. Dışarıdan daha kabartmalı güzel bir görüntü olsun istiyorum. O yüzden böyle bir tercih yapıyorum. Bakın battım, bir buna batıyorum. Bir diğerinin tam kenarına batıyorum. Bakın ikisini birlikte sık iğne ile birleştirdim. Bakın daha sonra devam ediyorum. Bu ipleri zaten sonrasında yerleştireceğim. Hani kaybedeceğim içinde. Şimdilik bu şekilde dursun. Yanlış batmışım galiba. Öyle hissettim şu anda. Bakın. Şu anda bakın bunun kenarına, tam kenarına battım. Diğerinin de tam ucuna, başlangıç yerine batıyorum. Bakın battım. Ve ikisini birlikte sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bakın birleştiriyorum. Bu ipleri daha sonra zaten kaybedeceğiz. Onda sıkıntı yok. Yani sıkıntı etmeyin onu. Bakın bir buraya bir buraya batıyorum. Ve birleşimini sağlıyorum bu şekilde. Bakın bu iki ucu. Bakın bu şekilde. Bunları öncelikle burayı birleştiriyorum.
Çok mu sıkı örmüşüm acaba? Ben ne kadar zorlandım burada. Bu ipleri kesip kaybedeceğim daha sonra. Siz de benim gibi çok sıkı örmeyin. Sonunda görüyorsunuz nasıl sıkıntı oluyor. Gerçekten elim çok sıkı benim. Böyle sıkıntılar hep yaşıyorum. Emin olun bunu gevşek bir şekilde örmüş olsanız çok daha hızlı, çok daha rahat bir şekilde ilerlenebilir. Ama ben maalesef. Bakın bu şekilde birleşimine başlamış olduk. Bu dört parçayı bu şekilde birbirine birleştireceğiz. Bakın bir bu taraftakine batıyorum, bir diğerine batarak birleşimini sık iğnelerle sağlıyorum. Ben bu rengi sevdim, bu renk yapmak istedim. Sizler nasıl istiyorsanız, ne renk istiyorsanız o şekilde çalışabilirsiniz. Dedim ya, siz kendiniz kullanacaksanız kendinize, zevkinize uygun renkler kullanabilirsiniz. Bunun için özellikle bu renk olsun diyemem. Böyle bir şey mümkün değil zaten. Ben sadece kullandığım tığ numarasını söyledim ve nasıl yapılacağını sizlere gösteriyorum. Bakın bir buraya, bir buraya batıyorum. İkisini aynı anda sık iğnelerle birleştirmiş oluyorum.
Bakın sonuna da geldik buranın. Daha devam edeceğiz tabii ki de. Sadece burayla kalmayacak. Ah. Şöyle yakınlaştırayım birazcık. Sizler de daha iyi görün istiyorum. Ben daldım direkt örmeye başlayınca kafam daldı. Yakınlaştırmayı unuttum. Bakın buraya da battım. Diğerinde son köşesiydi burası. Bakın şimdi buradan bakın tam bu kenarı burayla birleştiriyoruz şimdi. Bakın devam ediyoruz birleştirmeye. Bu iki kenarı birbirine birleştiriyoruz. Bu arada bakın bunun boyu bundan kısa görünüyor. Buna takılmayın. Çantanın zaten duruşu bu şekilde olduğu için bu takılmanız gereken bir şey değil. Zaten olması gereken bu. Bakın birleştirmeye devam ediyoruz. Ben çok uzatmak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bakın buradaki birleşimi yaptık. Bakın buradaki ilk birleşimimizi yaptık. Şimdi bu kenarı da buraya kadar birleştiriyoruz. İpimizi kopartacağız. Daha sonra buradaki bu iki parçayı birleştireceğiz. O iki parçada tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Çantamızın zemininin oluşumu ve birleşimi, ilk birleşimi bu şekilde başlıyor. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.